Namaz kılarken bir rekatta birden fazla sure okuyabilir miyiz? Diyelim iki rekatlı sünnet namaz kılıyorum ya da farz namaz kılıyorum. Kılınış bakımından aynıdır zaten. Birinci rekatta Fatiha suremi okudum. Fil, Kureyş, Maun, Kevser okumak istiyorum. Evet, okuyabiliriz. Aralarda besmele çekmiyoruz. Fatiha'dan sonra bu dört sureyi okudum. İkinci rekata kalktım. İki tane sure okumak istiyorum. Örnek verecek olursak Felak ve Nas suresi. İkinci rekatta da bu sureleri okuyabilirim. Kur'an-ı Kerim'deki gördüğünüz bütün ayetleri, sureleri namazda okuyabilirsiniz. Tek dikkat etmemiz gereken husus kitaptaki sıraya göre okumaktır. Mesela Ayetel Kürsi okumak istiyorum ve Nas suresi okumak istiyorum. Ayetel Kürsi'yi birinci rekatta okurum, ikinci rekatta da Nas suresini okurum ve bu şekilde namazlarımı kılabilirim.